Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün Footyverse'de açılmayan gizli bölümün ne olacağı belli oldu. Onu konuşacağız ve bedava 113 genle beraber sıradaki alacağımız ödüllere bakacağız. Güzel bir video, güzel bilgiler var ve efsane videodayız diyebiliriz. Ve tabii ki birazdan yapacaklarımız için like'lar, yorumlar, hype'lar gelsin bu videoya. Ve gün ikinci videosu istiyorsanız tabii ki özellikle like'lar en az bir 1000-1500 hızlı bir şekilde olması gerekiyor diyoruz ve bunlar yapıldıysa bu önemli videoya hazırsınız demektir. O zaman hadi başlayalım. Nasıl ben?
İyiyim, sen nasılsın? Şimdi ilk olarak haftanın takımına geldik. Buradan almamız gereken oyuncular var. %6 gen oyunculardan kaç tane alabiliyoruz? 2 tane alabiliyoruz. Onları alalım. Ve buradan gelsin iki oyuncumuz. Buradan da biliyorsunuz bunlar da direkt olarak uzatmalara gidiyor hepsi. Şimdi buradan oyuncumuzu aldık. Şimdi uzatmalara gelelim. Oradan uzatmalardan paketlerimizi açalım. Hafta sonu seçimimiz bitti biliyorsunuz. Onun yerine bugün sadece arma seçimimizi açacağız. Bakalım ne çıkacak? 110 geni geçirecek miyiz? Onu da artık göreceğiz. Ama daha o kadar çok 110 var ki daha hala da bir dünya yeni oyun çıkıyor her gün. Şimdi bas gelsin. İlk paketimiz geliyor. Ne geliyor ilk paketten? 108. Şey al. Burkar, ben Joao Mario al bu arada. Joao Mario daha az çıkmıştır. Joao Mario'yu aldık. İkinci paket geliyor. Evet, ikinci paketten ne geliyor?
Elanga sana çıkıyor.
Elanga, Elanga ya. Elanga. Elanga'yı al.
Elanga'yı aldık.
Üçüncü paket. Ne geliyor oradan? Bakalım. Al Simon al. Dördüncü paketteyiz. Oradan ne geliyor? Bakalım göreceğiz. Geliyor geliyor. Holding mi? Al Merlin al, fark etmez. Son paket. Bakalım. Bugün biraz daha şans düşük. En fazla 109 A 110 göremedik. İstediğinden al, fark etmez. İki tane Joao Mario almış olduk ve bugünlük uzatma paketlerimiz burası böyle. Şimdi gelen kısmına lira'nın bakalım 2'ye kaç artacak. Arma da onu da göreceğiz. Buradaki öncemiz bu şekilde. Armamız yine arttı. 530 oldu. Şimdi geldik mağazaya. Burada mağazada ilginç bir paket var. Gördüğünüz gibi sınırlı deste ultra paketimiz var ve 22.500 cevhere 111 113 oyuncu paketi veriyor.
Paket parlıyor.
Pakete baktığımız zaman direkt olarak bir tane şu anda etkinlikte olan bütün Footyverse oyuncularını içeren 111-113 arası bir paket. Eğer bu paketi istiyorsanız açabiliriz. Açmamızı istiyorsanız sınırlı deste ultra'yı aç, 22.500 cevher paketi aç gibi yazarsanız biz onu anlarız ve açarız bu paketten. Hak da bu arada bir tane Bir hak var. 3 gün boyunca şansları da böyle bu şekilde. Siz de bu arada açtıysanız da çıkardığınızda yorumlara yazabilirsiniz.
Ama pakette büyük bir sıkıntı var. 110 bin lira gerçekten çok fazla.
Öyle.
Hani tamam bazı paketler olur böyle ama aşırı bir fark var. O yüzden 113 falan çok zor çıkar buradan büyük ihtimal.
Öyle yapacak bir şey yok.
Bayağı bir zor.
3000'imizi açalım.
Like'ımızı açalım.
Evet. Alak mı? Ha.
<laughs> Alışamadık hala. Geldik ve bakalım ne çıkacak. Hiçbir şey çıkmadı.
Evet.
Dendoncker geldi bu hesaba.
Şimdi buradan nereye geldik? Emre Aga'ya geldik. Buradan direkt Totov'a gelelim. Oradan başlayalım. Şimdi Totov'a geldik. Buradan oyuncularımızı almış mıyız? Almamışız. Buradan da iki tane oyuncumuzu alalım. Onlar gelsin. Şimdi ilk olarak bunlar yola gidiyordu. Şimdi bak bunlar bile yola gitmiyor ya. Geçen sene bunlar yola gidiyordu, hatırla. Bizim aldığımız uzatmalar için 1000 fiş veren oyuncular yola gidiyordu. Şimdi gitmiyor. Şimdi direkt olarak buradan mağazaya gelelim. Buranın uzatmalarını sonra açarız. Şimdi mağazaya geldik. Buradan 3000'lik açmadan önce bunu açalım. Çünkü sonra unutulabiliyor. Bastım geldi. Evet. İlk paketi geçiyoruz ve ikinci paket geliyor. Geliyor, geliyor. Gidiyoruz. Kapadım sağ üstü. İspanya. M.O. Hero Fabregas.
Fabregas 112.
Fabregas.
112. Güzel.
Uuu. Sabah sabah bağıramıyorum, hiç halim yok.
Güzel.
Ama güzel hocam, 112 fena. XP. Kaç XP bunlar ya? 80 mi? 80 80. Doğru. 80 XP Fabregas. Gayet Fabregas şey yoktu değil mi? Morphoverse'ü yoktu. Bernard'ın vardı. Şimdi ne yapalım buradan bu hesabı da bitirdiğimize göre artık bilgilerimize gelebiliriz. Burada gördüğünüz gibi Support'un bir paylaşım var ve burada etkinlikler ve tarihleri var. Bunlar ne dersiniz? Şimdi burada takvimde gözüken etkinliklerimiz ve bu hem Ekim ayında hem Kasım ayında burada gözüken etkinliklerimizle ilgili bilgiler var. Şimdi 30 Ekim'de Dia de Muertos forması varmış. Mike Sandoval tarafından yapılan ve 100 tane derece fişi varmış. Hediye alacağımız burada. Bu 30 Ekim'de de bir ülkenin hikayesi Trivia Japon diye yazıyor ve 100 tane fiş veriyor. Şimdi bununla ilgili bir tane daha bilgi var. Onu birazdan konuşacağız. 2 Kasım'da Dia de Muertos'un ödülü varmış. Orada 85-90 paketi veriyormuş. 5 Kasım'da Loy Krat Hong varmış. 5 ne o? Onu tam ne bilmiyorum. İlk defa duydum.
İlk kez geliyor öyle bir şey.
İlk defa göre oyna bir şey ve bu bahar şey. Sonbaharla ilgili bir şey mi? Bir ülkenin bir şey olabilir.
Bir ülkenin falan bir şeydir o.
Burası böyle. Şimdi 16, 17, 18, 19, 20 Ekim'de, 20 Kasım'da da burada gördüğünüz gibi Glorious Eras, yani bir sonraki ana etkinliğimizin geri sayım ödülleri var. 1250 cevher, 1 milyon coins, 1250 cevher, 100 derece fişi ve en sonunda etkinliğin paketini içeren bir şeyimiz var. Geri sayım ödüllerimiz var. Buradaki hafta sonu görev modu ödüllerimiz zaten bunu biliyoruz. Bunu zaten oynadık. Geçen gün cumartesi pazar günlerinde almış olduk. Ayrıca 31 Ekim'de de Halloween ödülü olacakmış. Yani Cadılar Bayramı ödülü ve oradan da 200 cevher paketi alacakmışız. Şimdi Burası böyle. Şimdi geldik buraya. Mazda bu Japon etkinliğiyle ilgili bir tane paylaşım yaptı. Diyor ki burada diyor ki bir etkinlik Japonya'nın Dünya Kupası tarihiyle ilgili gözüken, teması ile ilgili gözüken bir etkinlik. Ayrıca hediyeleri ve şart bundle'ları da olacakmış diyor. Daha fazlası hakkında fikrim yok diyor. Şimdi orada Support ne yazmıştı burada? Trivia yazmıştı. Yani bu geçen bir tane uzatmalı bir etkinlik gelmişti ya. Trivia yapıyorduk, quiz yapıyorduk.
Evet.
Oradan parça marça bir şeyler kasıyorduk. Onun gibi bir şey olabilir bu Japon etkinliği ve bu perşembe gelecek gibi gözüküyor. Artık şu an için nasıl olur? Bu kadar bilgimiz bu kadar, artık nasıl olacak daha fazlası perşembe günü geldiğinde veya yeni bilgiler geldiğinde bunları göreceğiz. Sizlere ben hiçbir fikrimi bilmiyorum.
Bugün tweet atarlar mı acaba bununla ilgili? Belki gelir.
En son Premier falan vardı ya, öyle güzel şeyler falan. Hani quiz yapıyorduk her gün. Onun gibi bir şey olacakmış gibi gözüküyor.
Evet.
Ayrıca bir tane daha paylaşım var. FC Mobile Japon sürümü kapatılmış. Birkaç hafta önce faaliyetleri durdurulmuş.
Çok ilginç. Demek ki tutmadı.
Olabilir.
Bayağıdan beri vardı bu da.
Ya Japon açılan ikincisi galiba.
İlginç. Aynen. İlk Çin'de başladılar.
Çin, Japon, Kore, Vietnam açıldı sonra.
Şimdi en son Vietnam.
Vietnam açıldı. Yani artık bu Japon sürümü kaldığı için oradaki yapımcılar falan artık ne olacak? Onları da göreceğiz. Şimdi biliyorsunuz burada bir tane etkinliğimizde ne var? Gördüğünüz gibi sağ altta Coming Soon yazan yeni gizli bir bölümümüz var. Support onun için demişti ki kesin değil ama Gameverse veya Arcadeverse olabilir demişti. Burada mı olacak demişti bu Game'de. Ve en sonunda da dedi ki highly chance yes. Yani bu ne demek oluyor?
Yani büyük ihtimal evet.
Büyük ihtimal o gizli bölümün logosu bu olacak. Arcade bölümü açtık. Arcade verse mi Gameverse mi? Onlar artık kendine göreceğiz ama bildiğimiz şey bizim her hafta sonu gelen şey var ya, arcade bölümü.
Aynen.
Onun aynısı. Artık orada ne yaparız?
Ne gibi ödüller alacağız? O önemli.
Ne gibi olur? Nasıl açılır? Onu da bilmiyoruz. Gidip de şey yapmasınlar yine. Yok bir tane şeyin bir şeyini seçerse açılıyor. Öteki açılmıyor falan filan.
Yapmasın öyle bir şey.
Yapmasınlar.
Gerek yok.
Evet.
Ama ilginç.
Yani bilgiler bunlar. Bilgiler burada bu şekilde. Ne yaptık? Gittik buradaki bedava takvimdeki ödüllerde neler olduğunu gösterdik. Daha sonra bu Japon etkinliği ile ilgili ilk bilgilere baktık. İşte bu Japonya'nın Dünya Kupası tarihiyle ilgili bir etkinlik olacakmış. Hediyeler ve şarj parça bundle'ları olacakmış ama tabii nasıl olacak biz göreceğiz. Support de dedi ki burada bununla ilgili trivia yani quiz şeklinde olacakmış. Artık quiz yapıp ödüller alacağımız bir etkinlik gibi gözüküyor şu an için. Ayrıca da bu gizli bölüm, etkinlikteki gizli bölümde ne oldu belli oldu. Resmi bu şekilde ama artık bu da herhalde Perşembeden itibaren açılır.
Büyük ihtimal.
Öyle olur diye düşünüyorum. Belki daha sonra da açılır. Onu artık göreceğiz. Yani bilgiler bu şekilde.
Şimdi geldik dün yaşanan efsane bir olaya. Ekranda görüyorsunuz. Yan hesaplarım burada. Hafta sonları bu 2000'likleri açarken bir anda zaten bunun tekrar izle butonu olmadığı için Ekranda gördüğünüz gibi ne gelmiş buraya? 1500. Yani bir kere çıkardık. Üstüne şimdi bir daha çıkardık. Ve bu hesapta şimdi göreceksiniz hangisi ve ilkinde çıkmış bakın. 2 ve 3'ünde açıyoruz ama onlardan tabii ki bir şey gelmiyor. Keşke 1500 daha bir daha gelse güzel olurdu ama tabii Emre Aga hesabı apayrı bir olay yaşadı orada. Şimdi geri geldiğimizde evet.
Pogba hesabına çıktı.
Ya Pogba, pardon Pogba. Ya arka arka Pogba'ya mı çıkmıştı? Emre Aga çıkmadı mı?
Arka arkaya Emre Aga çıktı.
Onu diyorum ben, arka arka Emre Aga çıktı. Bir etkinlikte. Onu diyorum. Ve bu şekilde görüyorsunuz 1500 parça birinci hesaba çıkmış oldu. Fena bir şey. Harbiden fena bir şey. Bu haftayı da iki kez çıkarmayla kapamış olduk.
Hem paketlerimizi açtık hem haftanın takımını oyuncuları aldık. Hem de bu etkinliklerle alakalı bilgilere baktık. Başka bir şey kaldı mı?
Yok, hepsini yaptık ve videomuzun da sonuna geliyoruz. Dediğimiz gibi like'lar gelsin. Günün ikinci videosu bu şekilde gelir ve videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.
<coughs>